Sen, evet sen. Rekabete hazır mısın? Biz seni dünya ile rekabete hazırlıyoruz. Türkiye'deki ürün güvenliği sistemi güçlü kurallar ile yeniden yapılandı. E-ticarette ürün güvenliği, izlenebilirlik, geri çağırma, ürün sorumluluğu. Yeni yasa ile rekabet gücün arttı. Ürünlerimizin ve tüketicilerimizin üzerindeki koruma kalkanı genişledi. Ürün güvenliği ile ilgili yeni kurallardan haberdar mısın? Kuralları bilmeli, standartlarını yükseltmeli ve yarınını üretmelisin. Çünkü ürettiklerimiz geleceğimizdir. Şimdi daha güçlüyüz. Güvenli ürün, güvenli gelecek.